Merhaba, bir önceki videoda akademik İngilizcenizi geliştirmenize yarayacak bazı ipuçlarından bahsetmiştim. Bu videoda da akademik İngilizce bir metin, bir makale ya da kitap okurken sıklıkla yapılan fakat zaman yönetimi açısından ve verimlilik açısından problemli olan bazı davranışlardan bahsetmek istiyorum. Bu davranışların başında bir metni okurken bilinmeyen bir kelimeyle karşılaşıldığında hemen sözlük yardımı alma ihtiyacı duymak geliyor. Bu davranış neden problemli bir davranış? Çünkü siz her kelimenin anlamına bakmak istediğinizde o okuduğunuz metinden odağınızı başka bir tarafa çevirmek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla o metinden kopuyorsunuz ve her seferinde tekrar geri döndüğünüzde dikkatinizi yeniden toplamak için bir enerji, bir çaba sarf etmek zorunda kalıyorsunuz. Halbuki o karşılaştığınız kelime çoğu zaman, hatta neredeyse her zaman o metnin bütünlüğü açısından çok önemli bir kavram olmuyor. Yani sizin onu anlamadan geçtiğinizde o metni anlamanızın önünde bir engel olmuyor. O kelimenin ya da o kelimenin geçtiği cümlenin sizin o metni anlamanız açısından çok önemli olduğunu düşünüyorsanız bu tür bir odak değişimini göze alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi çoğu zaman o bir kelime metnin bütünlüğü açısından çok anlamlı olmuyor. Burada yapabileceğiniz şey, bilmediğiniz kelimeyle karşılaştığınızda ona ufak bir işaret koyup okuma işiniz bittikten sonra eğer isterseniz kelime dağarcığınızın gelişmesi açısından o kelimenin anlamına bakabilirsiniz. Eğer zamanınız sizin için önemliyse, birim zamanda önünüzde olan o metni anlamak temel kaygınızsa küçük kelimelere takılmadan metin bütünlüğünü kavramaya çalışmanız benim size tavsiye edebileceğim en önemli şeylerden birisi. İngilizce akademik bir metni okurken yapılan, sıklıkla yapılan hatalardan bir diğeri de okunan her cümleyi kafada Türkçe'ye tercüme etmeye çalışmak. Bu da aslında ilk söylediğim şeyle çok yakından alakalı bir problem. Siz her cümleyi kafanıza tercüme etmeye çalıştığınızda siz meselenin odağını kaçırma ihtimaliniz daha da artıyor. Bir önceki videoda da bahsettiğim İngilizce yazmaya çalışırken İngilizce düşünüp İngilizce yazmak meselesinde olduğu gibi İngilizce bir metni de İngilizce olarak kabul edip onu o haline anlamaya çalışmaya çabalamamız gerekiyor ki anlamı tam olarak kavrayabilelim. Bir diğer hususta genelde anlamadığımız bir cümle bir sonraki gelen cümle tarafından açıklanabiliyor. Mesela in other words, more clearly gibi ifadelerle o yazılan cümlenin daha detaylı ya da daha açık bir şekilde olan versiyonunu yazar size sunabiliyor. Dolayısıyla kafada onu hemen Türkçe'ye tercüme etmeye çalışmak yerine takip eden cümlelerde acaba o cümle, benim anlamakta zorluk çektiğim o cümleyi daha da detaylandıracak, daha açık hale getirecek Bir ifadede bulunulmuş mu? Bunu aramak, bunun peşine düşmek daha mantıklı olacaktır. Her bir cümleyi kafada tercüme etmeye çalışmak yerine o metnin söylemeye çalıştığı argümanı, ortaya koymaya çalıştığı argümanı, tartışmasını anlamaya çalışmak zaman yönetimi açısından çok daha anlamlı bir davranış olacaktır. Akademik İngilizce bir metin okurken yaygın olarak yapılan hatalardan birisi de bu, özellikle araştırmacıların kariyerlerinin ilk dönemlerinde yaptığı hatalardan birisi. Bir yazıyı, akademik İngilizce bir metni baştan sona okumak. Bu sadece akademik İngilizce ile alakalı bir şey değil, herhangi akademik bir metinle alakalı da genellikle yapılan bir şey. Bir metnin sizin işinize yarayıp yaramayacağını anlamak için, sizin çalışmanız açısından anlamlı olup olmadığını anlamak için o yazı, o metni muhakkak baştan sona okumanız gerekmiyor. Sizin önce benim tavsiyem, özellikle İngilizce bir metin özelinde söylüyorum. Önce abstract, daha sonra girişe bir göz atılmalı, sonra sonuca göz atılmalı. Eğer çalışmanız açısından gerçekten önemliyse baştan sona okunmalı şeklinde bir tavsiyede bulunabilirim. Bu yöntemi ben sadece İngilizce okuduğum makalelerde ya da kitap bölümlerinde değil, Türkçe okuduğum çalışmalarda da bu yöntemi uyguluyorum. Ve özellikle çalışmasının başında olan öğrencilere tavsiye edebileceğim, sizin çalışmanız açısından önemli olabileceğini düşündüğünüz metni baştan sona okumak yerine biraz daha seçici davranıp önce özet, daha sonra giriş ve sonuç bölümüne göz atarak eğer gerçekten çalışmanız için önemliyse onu tamamını okumak şeklinde bir yol izlemeleri. Akademik İngilizce bir metin okurken yapılan yaygın hatalardan birisi de kendine güvenmemek ve okunan metin anlaşılmadığında sorunun kendisinden kaynaklandığını zannetmek. Bir metnin anlaşılamaması bazen, hatta belki de çoğu zaman yazarın kendisinden kaynaklanan bir durum olabiliyor. Bu durum her zaman İngilizce dil bilgisi yetersizlikten kaynaklanan bir problem değildir. İşte bu yüzden yapılması gereken şey, eğer özellikle İngilizce anlama konusunda problem yaşıyorsanız iyi yazarların çalışmalarından ve iyi dergilerde yayınlanmış ya da iyi yayın evlerinin yayınladığı eserlerden faydalanmak. Böylelikle hem zaman yönetimi açısından hem de o okuduğunuz metnin, vakit harcadığınız metnin sizin çalışmanıza yapacağı katkı bakımından daha anlamlı bir davranış sergilemiş oluruz. Akademik bir çalışma açısından iyi yazılmamış makalelerin de özellikle literatür taraması ve literatür eleştirisi açısından anlamı büyük. Fakat burada biz dil ve anlama konusunda problem yaşayan kişiler açısından yaklaştığımızda iyi makaleler ve iyi yazarlar daha büyük önem arz ediyor. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.